Dostlar, yeni bir videomdan herkese selamun aleyküm. Bugün saçma sapan bir içerik çekmek istedim. Sebebi yok. O da tam tamına 1200 adet deniz kızı sandığı açmak. Yanlış duymadınız. 100 değil, 200 değil, 300 hiç değil. Tam tamına 1200. Normalde 1000 taneydi de yanlışlıkla bir 200'ü daha çekmişim. O yüzden 1200. Ve toplamda 47 won para harcadık. Bakalım kaç won kar edeceğiz? Şaka şaka. Kaç won zarar edeceğiz? Hadi videoya geçelim.
Ya Allah!
Dostlar şöyle bilgi kısmını açtık. Bak şöyle bir açmaya başlayalım. 1200 tane, yani delinin zoru neydi? Bunu açıyoruz. Ben de anlamadım yani. Şöyle başlayalım açmaya. Bunun içinden zaten bol bol taş sanatı çıkıyor. Ve karbon fiber para ediyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam bu da 3 tanesi Bagjonumu da 70-80 M mi ne? Bakalım 47 won'u ne kadarını kurtarabileceğiz? Hızlı hızlı tık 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 açalım. Ha, bundan korda mı çıkıyormuş? Allah Allah. İyi hocam. Yeriz.
Olur olur, yeriz yeriz.
Bir karbon fiber daha aldık. Dördüncü karbon fiber. Beşinci karbon. Oğlum peynir ekmek gibi karbon fiber mi atıyor? Ne yapıyor bu? Bu ne? Bu olta sapı bir işe yaramaz herhalde. 7 tane karbon fiber. Bu ne? İşlenmemiş olta. Pet kitabı sandığı. Allah Allah. Şaşırtıyor beni bu. Deniz kızı sandığı. 7 tane. Bu ne lan? Ha, olta halkası. Tamam, bunlarla herhalde şey yapıyorduk. Doğru. Şu anda 100 tane açıma geldik sayılır. 8 tane karbon fiberimiz var. Bir tane de pet kitabı sandığımız var. Şöyle yanına alalım bir de. Şöyle hızlıca hemen vuruyorum. Tık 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 tık. Hocam bunu da şuraya alalım mı? Bakmak isteyen buradan baksın. 11 tane karbon fiber oldu. Bunlar olmadı. Üçlü üçlü ayırırım. Çünkü ben pazara bakmıştım. Üçlü üçlü koyuyorlardı genelde. Başka pet kitabı sandığı yok mu? Bir tane mi var 200'ün içinde? İlginç. Hadi hocam. 15 karbon fiber. Başka yok mu? Lag girdi hocam. Klasik Bagjonomo lagı. 15 tane de tıkandık. Ama 15 tane karbon fiber çıktı. Ya bunları en son ben hesaplarım ya. Şeye atarken vesaire. 5 tane de kor işlenmemiş. Şurada işe yarar ne var? Yani aslında pet lokması da dursun. Protein lokması. Pet lokması ne ya?
Şu da işimize yarar. Bu da işimize yarar. Hemen şuradan bir tane daha 200 alalım. Devam. İlk parti 15 tane. Bakalım ikinci partiden ne çıkartacağız. Ha bu arada Yang da atıyormuş bu. İlginç. Her gün yeni bir bilgi. Hocam 18, 19 oldu karbon fiberimiz. 20, 21 oldu. 22 oldu. 23 oldu. Karbon fiber. Yani karbon fiber ne kadar çok alırsak o kadar iyi. Şu pet kitabı sandığı herhalde yanlışlıkla çıktı. Bilmiyorum, emin değilim. 24 oldu, 25 oldu. Hocam böyle gidersen batarız biz bu arada, haberin olsun. Yani şu bir parti, yani şu 200'lü bir tane deniz kızı sandığı 6 won. Şey pardon, anahtarı 6 won. Sandıklarda 70 M, yani 7 won de şuraya. Direkt kafadan. 28 tane karbon fiberimiz oldu. Hocam başka yok mu? Herhalde 200'lü sandıktan yaklaşık bir 15 tane atıyor. Diğerinde de 15 tane atmıştı. 29 oldu. Herhalde 30 olur o da. Bu niye böyle oldu? Heh. E hocam daha yok mu? Bari 30 yap. Yemin etti herhalde, yapmıyor şu anda 30. Allah razı olsun. 30 tane yine bir 200'lüden bir 30'lu daha çıkardık. Ya şöyle söyleyeyim, şu 200'lü dediğim gibi yaklaşık 7 won. Bunun 15 tanesi yani 350'den 70 M'den satsak yaklaşık o da 3,5 won falan yapıyor. Yani yarı yarıya zarar. Herhalde şu anda yarı yarıya zarar ediyoruz. Bakalım. Devam. Ay bir de ilk başta pet kitabı sandığı verdin, daha da vermiyorsun. Ben anlamadım ki nasıl olacak böyle. Deniz kızı sandığı kardeş. 33 tane karbon fiberimiz var. Yani gereksiz bir açım olduğu için bilemiyorum nasıl bir zararımız olacak, bakacağız. Benim tahminime göre bir 15 won zararımız olacak gibi geliyor. Bu ne? Böyle şeylerin var mıydı senin ya? Bu arada karbon fiber inanılmaz az çıktı bu partide. 3. partideyiz. Yani şu an 9 tane çıktı. Normalde 200'den bir 10, 15 tane atıyordu. Şu an 41. Yani 45 olursa 15'li teorisi devam. 43 oldu karbon fiber.
Hocam 44-45 yap bari. 44 45 olur mu? Olmadı. Bundan 14 tane attı. Taş sanatı da maşallah bayağı birikti. Bunları da atarız ya. Videodan gelip ücretsiz isteyen olursa yardımcı olurum. Şöyle 4. partiye devam edelim. Bakalım buradan neler çıkartacağız. Bol bol taş sanatı, bol bol karbon fiber alıyoruz gibi geldi. 45 oldu karbon fiberimiz. 50 tane açtık. 2 tane mi karbon fiber çıktı? Teşekkür ediyorum. Evet. Karbon fiber gelmiyor. 48 oldu. Vallahi parmaklarım ağrıdı ya. Şöyle yapalım. 48 hocam, 49 olmayacak mı? 49. 50 oldu. 52. Taş sanatımız da 68 olmuş maşallah. Evet, yine bir luck muhabbeti, evet, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Anlatmaya gerek yok. Bak canımı böyle. 54 55 56 44 tane vardı. Yaklaşık kaç tane çıkmış oldu? 12 tane mi? Aynen 12 tane çıkmış. Bir tane de pet kitabı sandığı çıkmış. 69 tane taş sanatımız olmuş. Şöyle devam edelim. 5. partideyiz. İnşallah şunlar da para ediyordur da hani olta sapı işlenmemiş oldu, olta halkası falan <laughs> zararımız çok fazla olmaz. Yani 47 won şurada yoktur diye tahmin ediyorum. 58 karbon fiber, 74 tane taş sanatı oldu maşallah. 59 olmuş. Pet kitabı sandığı attığını bilmiyordum ama çok da iyi atmıyormuş. Çok az atıyor. Yani şu an 1000. sandığa doğru gidiyoruz. 3 tane pet kitabı sandığı. Bu oyun beni şey yapmak mı istiyor ya, ben anlamadım. Bir tane daha pet kitabı sandığı attı Hayrettingo biz konuşurken. 69 karbon fiber 70 oldu hocam. O.
Ninjamızdan biraz uzaklaşalım. 70 karbon fiber. Kurtarır mı? Kurtarmaz. 71. 72'de kaldık. Kurtarmaz burası. Sıkıntı. Son parti. Bunları da 200 dedik herhalde maşallah. Son partiyi de açıyoruz. Güzel bir zarar bizi bekliyor. Bakalım. 175 karbon fiber oldu şu anda. 175 karbon fiber mi? Benim de kafa gitti. 78 karbon fiber. 4 tane pet kitabı sandığı. 29 tane işlenmemiş kor. 84 tane taş sanatı kitabı. 80 karbon fiber. Hocam bari şunu 90 falan yap ya yalandan. Niye 90 istedim ben de bilmiyorum da öyle. 82 falan olursa iyi. 80 karbon fiberde takılı kaldık. 5. Karbon fiberler arka arkaya çıktı. 5. şeyi pet kitabı sandığımızı da aldık. 83 oldu karbon fiber. 84-85 olur mu hocam? Olmayacak mı kanka? Son açımı da yaptık. 84 tane karbon fiber, 44 tane olta sapı, 47 tane işlenmemiş olta, 55 tane de olta halkası, 5 tane pet kitabı sandığı, 32 tane işlenmemiş kor, 92 tane taş sanatı, saldırı iksirimiz var %15 arttıran, 67 tane protein lokması, 40 tane de 800 EP veren şeftali şarabı, şeftali çiçeği şarabı, çok özür diliyorum. Bunlar zaten çerçöp herhalde. Ben bir gideyim bir fiyatları kontrol edeyim, geleyim bakalım neler almışız, neler çıkarmışız. Dostlar ben şimdi hesapladım. 84 tane karbon fiber çıkarmıştık. 28 won 71 M yapıyor. 33 M'den tanesi. Olta sapı 3.4 M'den 1.5 won yapıyor.
İşlenmemiş olta 3M'den 1.4 won yapıyor. 47 adet. 55 adet olta halkası çıkardık. 4M'den 2.2 won yapıyor. 5 tane de pet kitabı sandığı çıkardık. O da 3.5 won yapıyor. Toplamda 37 won 31M çıkarmışız. Biz buraya ne verdik? 200'lü anahtarlara 6'şar won verdik. 200'lü sandıklara 70'er M verdik. Anahtarlar 36 won yapıyor. Sandıklarda 4.2 won yapıyor diye biliyorum. Hemen bir hesap. Evet, sandıklarda 4.2 won yapıyormuş. 1200 sandık, 1200 adet deniz kızı anahtarı. Toplamda 40 won 20 M harcamışız. Ben şuraya bir yere zaten yazarım da yine de buradan da göstereyim şöyle ufak tefek. 40 won 20 M harcamışız. Toplam kazancımız hepsini sattığımızda, şuraya komple sattığımızda 37 won 31 M. Şimdi ben burada işlenmemiş korlardır, ne bileyim taş sanatı kitabıdır. 92 tane taş sanatı kitabı çıkmış mesela. Ben bunu hesaplamak istemiyorum ya. Bu hesaplanacak bir şey değil. Eğer videodan ihtiyacı olan vesaire bir kardeşimiz, bir dostumuz varsa da gelsin bana söylesin. Ben ücretsiz bir şekilde atarım. Normalde bunu 10M'den mi 15M'den mi ne atıyorlar? Yani bunu da hesaplasam belki şurada 8-9 won falan var ama gerek yok. Yok protein lokmasıdır, şudur budur. Bunları hesaplamaya gerek yok. Hani şunlara falan bakmadım bile. Öyle söyleyeyim. Yani şurada yaklaşık bir 4 won, 3 won zararımız var. Aynen öyle. 3 won <laughs> zararımız var. Her zamanki gibi zarar ettik. Abi zarar ettiysek duramayız. Bizim daha fazla zarar etmemiz lazım. 3 won nedir? Hemen şuradan pet kitabı sandıklarımı açıyorum. Tık, vampir. Hocam bu nedir ya? Vampir nedir? O? Vampir kitabı mı kanka bu? Pet kitabı sandığı adını değiştirmiş. Vampir kitabı olmuş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tık. Dayanıklılık Lycan. Allah Allah. Bir de şuradan açalım. Yank düşme. Çok kötü açtık ya. Çok kötü açım ya. Son kurşun verdim mi engel zınk.
Tabii efendim.
Tabii efendim. Dostlar, 37 won zararımız şey, pardon 4 won zararımız şey oldu şimdi. 3 won zararımız, özür diliyorum bak elim ayağım titriyor şu anda. 3 won zararımız oldu, 6-7 won, 10 won falan. 3.5 won daha ekledik. Onu ne yapıyor? 6.5 won zararımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Bu bir şeylerin sonu değil. Her şey yeni başlıyor.